Herkese selam. Bir haftayı daha geride bıraktık. Adetimiz olduğu üzere balinalar hangi hisseleri alıyor? Deutsche Bank geçen hafta en çok hangi hisseyi aldı? Citibank hangi hisseyi aldı? Emeklilik fonları ve yatırım fonları hangi hisseleri aldı? Bu videoda tek tek bulacaksınız arkadaşlar. Bunları değerlendirmesini yapacağız. Öte yandan geçtiğimiz haftayı değerlendirirsek bilançolar geliyor. Yağmur gibi bilançolar geliyor. Bu bilançolar içerisinde çok az sayıda iyi bilanço çıkıyor. Bu iyi bilançoları da inceleyip yayınlıyoruz arkadaşlar. Yayınladığımız bilançoların da birçoğu tavan oluyor. En son yayınladığımız bilançolarda üç tanesi tavan oldu arkadaşlar. Ee, o günde Borsacı Dede o videoya bir yorum yapmıştı. O yorumla ilgili olarak da Silver'i unutmuşsun demişti. Ben de dedeyi aradım ve onunla bir görüşme yaptık. Hem de arkadaşlarımız çok soruyordu borsacı dedeyi göremiyoruz diye. Tabii ki borsacı dede önemli bir değerimiz. Sık sık onunla görüşmek istiyoruz. Ama e, siz de biliyorsunuz ki çocuğu, oğlu rahatsız olduğu için çok da fazla dedeyi rahatsız edemiyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde de yine mümkün mertebe fırsat buldukça kendisinin görüşlerinden yararlanacağız, deneyimlerinden yararlanacağız. Şimdi yine bu hafta ben e, gelen bilançolara bakacağım arkadaşlar. Pazar günü, pazar günü bu videoda çok önemli olacak. Yine pazartesi günü e, tavan açacak bilançoları sebebiyle tavan açacak bilançoları inceleyeceğim arkadaşlar. O videoda yayınlayacak ama bu videoda e, geçen hafta balinalar hangi hisseleri aldı? Biliyorsunuz bir hisse senedi karlı dahi olsa, karlı dahi olsa alıcısı olmadan yukarı yönlü hareket etmiyor arkadaşlar. Çıkmıyor, mutlaka alıcısının olması gerekiyor ve sağlam alıcıların olması gerekiyor. Bu sebeple sürekli balinalar hangi hisseleri alıyor haftalık bazda inceliyoruz arkadaşlar. Hepiniz borsa ekranına hoş geldiniz. Videomuzun bu bölümünde size Investing'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Investing'le bir anlaşma yaptık. InvestinPRO e, üyeliğiyle ilgili bize bir indirim kodu tanımladılar. Bu videonun açıklamalar bölümünde hem programın linkini bulacaksınız hem de indirim kodunu bulacaksınız. Zaten yüzde kırk beşlik bir indirim var bu program için, bir kampanyası var. Bizim indirim kodumuzu kullanırsanız ayrıca da yüzde dokuzluk ekstra bir indirimden faydalanıyorsunuz. Investing biliyorsunuz dünyanın En büyük borsa platformlarından bir tanesi. InvestinPro'da neler var? Kısaca size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada InvestingPro'ya girdiğiniz zaman takip ettiğiniz hisseler olabilir. Burada ben e, Mepark, e, Lokman Hekim kıyaslaması, yani hastaneleri bir kıyaslayan bir çalışma yapmışım. Yanlış anlaşılmasın, özel bir e, amacı yok. Burada adil değerlerini kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. E, ondan sonra adil değerine ne kadar e, ulaşmış, ulaşmamış, az mı karlı, çok mu karlı, yani hisse senedini birbiriyle kıyaslayabiliyorsunuz. Öte yandan şuraya mesela T A V Havalimanlarını e, yazalım. Baktığımız zaman T A V Havalimanları şu anda iki yüz otuz üç liradan işlem görüyor. Adil değer olarak sistem üç yüz lirayı gösteriyor. Yani T A V Havalimanları'nın adil değeri üç yüz liradır diyor. on tane analist de T A V Havalimanları için ortak, yani on analistin ortalaması üç yüz elli dört lira olur demişler. Hedef fiyat vermişler. Siz de kendi hisselerinizle ilgili hedef fiyatları görebilir. Buradaki adil değeri e, görebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hissenin hisseyi analiz etmenizi yarıyor. Bu adil değer meselesi de ileride F K oranı gibi, piyasa değeri, defter değeri gibi bir değer olacağını ben düşünüyorum. Üniversitelerde test çalışması yapılması gereken bir konu olarak görüyorum bu adil değer meselesini arkadaşlar. Öte yandan burada fikirler bölümü var. Fikirler bölümüne girdiğiniz zaman Warren Buffett'tan Bill Gates'e birçok A B D'deki yatırım kuruluşunun hangi hisse senetlerini aldığını görüyorsunuz. Mesela siz diyelim ki A B D'de bir e, hisse senedi almak istiyorsunuz ama çok da fazla A B D borsalarıyla ilgili bilginiz yok. Burada mesela yıllık üç yıllık bazda iki yüz kırk dört kazandıran bir tane e, yatırım kuruluşu var. Girdiğimiz zaman bu yatırım kuruluşunun güncel olarak hangi hisseleri aldığını, şu anda taşıdığını görüyorsunuz bu fonun. Ve arkadaşlar e, bunu birebir istediğiniz gibi kopyalayabilirsiniz. Orada gördüğünüz gibi birçok e, fonun hangi hisseleri alabil, aldığını güncel olarak görüyoruz arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi bu e, Investing'le bizim kanalımızın bir e, anlaşması oldu. Bu anlaşma e, da e, yararlanıp yüzde dokuzlukta indirim kodundan faydalanabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar bölümünde yer alıyor.
Hangi kurum
En fazla balinalar hangi hisseleri aldılar? Bunları göstermeden hemen önce bir takas bilgisinden birazcık bahsetmek istiyorum. Yani Borsa İstanbul'da hangi kurumlar en fazla paya sahip? Baktığımız zaman Citibank en fazla paya sahip arkadaşlar. yüzde on ikilik kısma sahip.
Q N B ikinci sırada yüzde dokuzuna Borsa İstanbul'un sahip. İş yatırım yüzde sekizine, yatırım fonları yüzde beşine, vakıf yatırım yüzde beşine sahip. E, garanti yüzde dördüne, emeklilik fonları da yüzde dördüne sahip. Şimdi burada en fazla paya hala Citibank sahip. Baktığımız zaman e, ama işlemleri Citibank kendi üzerinden yapmıyor. İşlemleri e, Bank of America üzerinden yapıyor. Yani bir hisse senedi almak istediği zaman ya da satmak istediği zaman Bank of America Citibank adına bu işlemi gerçekleştiriyor. Eğer takasta saklanacaksa Bank of America bu hisseyi Citibank'ın e, Takasbank'taki hesabına virmanlıyor. Dolayısıyla burada e, depo vazifesini Citibank gö- görüyor. E, lojistik hizmetini e, Bank of America yapıyor. Baktığımız zaman en fazla para girişi var mı çıkışı var mı diye baktığımız zaman Borsa İstanbul'a yüzde birlik kısmını hala Citibank'ın sattığını görüyoruz. Zaten ilk beş kuruma bakılır para girişi çıkışı var mı diye bakıldığında ilk beş kurumda alıcıysa para girişi var denir, satıcıysa para çıkışı var denir. Burada yüzde birlik kısmı zaten Citibank satışta olduğu için diğerleri e, ne baktığımız zaman topladığımız zaman da yüzde birden daha az bir e, değerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla hala para çıkışından söz etmemiz gerekir. Burada Deutsche Bank e, yüzde üçlük kısma sahip ama yabancılar en fazla ne üzerinden işlem yapıyor denildiği zaman işte Citibank birinci sıradaysa ikinci sırada Deutsche Bank kalıyor. Burada Q N B aslında ikinci sırada, yani en büyük ikinci paya sahip yabancı Q N B. Fakat e, Q N B arkadaşlar genelde kendi bankasını çok fazla ukdesinde taşıyor. E, bu sebeple işlem olarak diğer hisselerde çok fazla işlem yapmıyor. Onun için yabancıya bakarken Deutsche Bank'a bakıyoruz. Yani yabancı takasına bakarken özetle e, Citibank'a ve Deutsche Bank'a bu sebepten bakıyoruz. Emeklilik fonları ve yatırım fonlarına da fon oldukları için bakıyoruz. Çünkü fonlar bir hisse senedini çok ince eleyip sık dokuyorlar. Alıcıysalar bir beklentiye göre alıyorlar, satıcıysalar beklentiye göre satıyorlar. Bir de hemen alıp satmıyorlar. Yani buradaki Citibank'taki hisseler, Deutsche Bank'taki hisseler, emeklilik fonundaki, yatırım fonundaki hisseler Bank of America'nın alım satımına benzemiyor. Bank of America bugün alıyor, yarın satıyor. Ama Citibank'ta öyle değil. Citibank'ta kalıyorsa bir hisse alınıyorsa bir süre bekliyor arkadaşlar. Onu ifade etmek isterim. Ama burada uzun süredir görüyorsunuz üç aylıkta yüzde on dokuz, aylıkta yüzde on bir, haftalıkta yüzde birlik hala Citibank'ta satış var. Citibank buradaki satışını kesmeden Borsa İstanbul'un pozitife dönebileceğini düşünmüyorum. Maalesef bunu ifade etmek zorundayım. Şimdi balinalar hangi hisseleri aldılar? Tek tek bunları görelim. Önce en büyük balina Citibank hangi hisseleri almış ona bakalım. Citibank aslında haftalıkta satış yapmış. yedi milyarlık satış yapmış Citibank ama yine de aldığı hisseler var.
Listenin başında Aselsan'ı görüyoruz fakat lot bakımından Aselsan'da aslında Citibank satış yapmış. Burada nasıl alınmış gibi gözüküyor. Ee, Aselsan'ın hisse fiyatı haftalık bazda yükseldiği için diğerleri almışlar. Yatırım fonları, emeklilik fonları almış ama burada aslında Citibank Aselsan'ı satmış. E, fakat Aselsan hisse olarak yükseldiği için burada listenin başında yer alıyor. T A V Havalimanları. T A V Havalimanları'nda alım yapmış. on üç bin lotluk alım yapmış. Bu da yedi yüz doksan iki milyonluk bir alış anlamına geliyor. Özetle e, Citibank hangi hisseyi haftalıkta en fazla aldı dersek T A V Havalimanları'nı almış. İkinci sırada Raysas yer alıyor. Onu da beş yüz dokuz milyonluk alım yapmış. üç yüz otuz milyonluk Mepark alımı yapmış. üç yüz on iki milyonluk Enka İnşaat alımı yapmış. iki yüz elli milyonluk Kiler Holding e, alımı yapmamış, yapmış gibi gözüküyor ama yine de satış var burada. Yani hisse senedini satmış aslında fakat hisse senedinin değeri yükseldiği için burada alış varmış gibi gözüküyor. Türk Telekom alımı yapmış yüz kırk iki milyonluk, yüz yirmi altı milyonluk Nuh Çimento alımı yapmış, yüz yirmi dört milyonluk Miatek ve yüz yirmi milyonluk Astor alımı yapmış Citibank yirmi beş on iki bin yirmi dört sıfır bir on bir iki bin yirmi dört tarihleri arasında, yani bir haftalık süre içerisinde. Diğer bir balina Deutsche Bank ne aldı diye baktığımız zaman listenin başında Raysas'ı görüyoruz. Burada e, lot bakımından e, artış yok. T A V Havalimanlarını satmış aslında e, Deutsche Bank. E, A K S G'yi de satmış ama bu üç hisse de hisse senetlerinin değerleri yükseldiği için ve Deutsche Bank da bu hisseleri taşıdığı için takasta alınmış gibi görünüyor. Ama en fazla aldığı hisse Türk Hava Yolları, yüz yetmiş beş milyonluk Türk Hava Yolları almış. yüz kırk dört milyonluk Aselsan almış. yüz yirmi altı milyonluk Migros almış. M N D T R burada da alış ya da e, satış yok Deutsche Bank hissesinde. Özetle Deutsche Bank geçtiğimiz hafta en fazla hangi hisseyi aldı diye soracak olursak bu sorunun cevabı Türk Hava Yolları hissesini almış. Yerli balina yabancıların aksine geçen hafta alım yapmış. bir milyar dokuz yüz kırk iki milyonluk alım yapmış. Citibank ve Deutsche Bank'ta aslında satış yapmışlardı arkadaşlar. En fazla Kiler Holding'in fiyatının arttığını görüyoruz ama bu artış bir alımdan kaynaklanmıyor. Lot sayısında bir değişiklik olmamış. Sadece hisse senedinin değeri yükseldiği için burada alınmış gibi görülüyor. Akbank almış beş yüz seksen sekiz, beş yüz seksen sekiz milyonluk.
Aselsan almış üç yüz yirmi iki milyonluk. İşçe T R iki yüz yetmiş üç milyonluk, Bimaş iki yüz elli milyonluk, Gübre Fabrikası iki yüz otuz bir milyonluk, e, Kardemir D almış iki yüz on beş milyonluk ve Lider almış yüz seksen dokuz milyonluk. Ak S G Y'de satış yapmış aslında. Tav'da da yine satış yapmış. M Park'ta yüz elli beş milyonluk alış yapmış. Z R G O'da satış yapmış. Petkim'de alış yapmış. yüz elli milyonluk alış yapmış. Ak Portföy Likit Banka fonunda artırmamış ya da azaltmamış ama kar yaptığı için burada, e, listeye girmiş. Migros yüz yirmi üç milyonluk Migros almış. yüz on sekiz milyonluk Ziraat Portföy Likit Banka fonu almış. Yatırım fonları yirmi beş on iki bin yirmi dört sıfır bir on bir iki bin yirmi dört, yani geçtiğimiz hafta içerisinde özetle en fazla Akbank hissesini almış yatırım fonları. Diğer yerli balinamız emeklilik fonları hangi hisseleri almış diye baktığımız zaman da listenin başında arkadaşlar bir defa alış yaptığını görüyoruz. Yani beş milyar yedi yüz on sekiz milyonluk alış yapmış. Yani yine, e, yatırım fonları gibi alış yapmış. E, bu Citibank ve Deutsche Bank'ın aksine, yabancıların aksine bu fonumuzda alış yapmış. Şimdi en fazla ne almış diye bakarsak Ziraat Bankası'nın BİST otuz fonunu aldığını görüyoruz. bir milyarlık o fondan almış. Ak Portföy'ün yine BİST otuz fonunu almış. Ak Portföy Likit Banka fonunu almış. E, Ziraat Portföy Banka dışı likit fonu almış. Şimdi bu fonu aldığı zaman bütün hisseleri aslında almış gibi oluyor. Yani emeklilik fonları borsaya e, yatırım yapmış geçtiğimiz hafta. Hisse bazında, hisse bazında en fazla ne aldı dersek Aselsan almış. Aselsan da geçtiğimiz hafta haftalık bazda yukarı yönlü zaten hareket yapmıştı. E, altı yüz yirmi milyonluk Aselsan almış. dört yüz elli dört milyonluk da e, altın almış Ziraat e, Bankası'nın. E, ayrıca Ziraat Bankası otuz e, katılım e, fonunu almış. İş Bankası yine altın fonunu almış. E, ve e, Tur S G almış iki yüz yetmiş iki milyonluk. İş C T R almış iki yüz yirmi altı milyonluk. Ak Portföy banka dışı likit fon burada e, yüz doksan iki milyonluk bir alış yapılmış ve T A V Havalimanları almış yüz seksen iki milyonluk, e, yüz yetmiş sekiz milyonluk e, yine Ziraat Bankası'nın fonunu almış. Türk Telekom almış yüz altmış altı milyonluk. E, Türk Telekom sat, e, almış gibi görünüyor ama hisse senedinde değer artışı olduğu için bu şekilde görülüyor. Aslında e, Türk Telekom'u satmış arkadaşlar. Lot bakımından satış var. E, bir milyon lotluk bir e, satış yapmış Türk Telekom'da. BİM almış yüz elli iki milyonluk, Migros almış yüz kırk üç milyonluk, Anadolu Sigorta almış yüz on bir milyonluk Anadolu Sigorta almış arkadaşlar. E, baktığımız zaman hisse olarak hisse olarak en fazla hangi hisseyi aldı dersek emeklilik fonları da Aselsan aldığını, altı yüz yirmi milyonluk emeklilik fonlarının geçtiğimiz hafta Aselsan topladığını ifade edebiliriz. Sonuç olarak geçtiğimiz hafta yabancıların hala satışta, yerlilerin alışta olduğunu gördük. Ee, en büyük balina Citibank'ın T A V Havalimanları topladığını, Deutsche Bank'ın Türk Hava Yolları topladığını, yatırım fonlarının Akbank, emeklilik fonlarının ise Aselsan topladığı sonucuna vardık geçtiğimiz hafta arkadaşlar. Aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.